Selamun aleyküm baylar bayanlar, çocuklarım karnabahar sevmiyor diye üzülen anneler. Orta boy bir karnabaharı alıp şöyle bir bodur ağaççıkları haline getirelim. Sonra derin bir kap içerisine belediye suyu, 2 çorba kaşığı da sirke ekleyerek bu bodur ağaççıkları suyun içerisinde 15 dakika bir bekletelim. 15 dakika sonrasında süzdürelim ve yıkayalım. Başka bir derin tencereye kaynar su, içerisine yarım limon suyu sıkalım ve bir çay kaşığı tuz ekleyelim lütfen. Karnabaharları içine aktaralım. Tencerenin kapağını aralıklı bırakalım ve orta ateşte 20 dakika kadar haşlayalım. 20 dakikanın sonunda süzgece alıp süzdürelim. Pişirme işlemine geçiyoruz. Tencereye orta ateşte ısıda 5 çorba kaşığı cıvık yağ, 100 gram kıyma, bir tane ince kıyım soğan, 2 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı salça ekleyerek güzelce bir kavuralım. 3-4 dakika kavurdum. Bir su bardağı da kaynar su ekliyorum. Ve artık haşlanan karnabaharlar içeri. Orta ateşte çalışıyorum işlem boyunca bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekleyerek lezzetlendiriyorum. Yarım da limonun suyunu sıkıyorum. Çok önemli püf noktasıdır. Lütfen sen de aynı şekilde uygula. Şöyle kibarca alt üst ediyorum. Karnabaharlarımı dağıtmadan. Yemeğin üzerine çıkmayacak kadar kaynar su ekliyorum. İşte bu kadarcık. Bir tane küp şeker eklesene. Küp şeker bir tane. Heh, teşekkürler. Şimdi tencerenin kapağını tam kapat. 15 dakika pişir. 15 dakikada pişti. Biraz da dinlendiriyorum. Servis tabağıma aktarıyorum. Bismillah diyerek götürüyorum. Yanına ne yakışır? Hiç başka bir şeye gerek yok. Biraz yoğurt olsa kafidir. Beğendiniz mi?